Hilâl Kaplan, sadist bir toplu katliamcı maalesef yatağında öldü. Yasadışı olanı derhal yaparız, anayasa dışı olan biraz zaman alır. Henry Kissinger öldü. Sıcak yatağında, yüz yaşında, yerleşik medyanın, dünyanın en büyük diplomatı olarak andığı bir isimken ve evindeki ödüller rafında Nobel Barış Ödülü varken öldü. Cehenneme inanmayan biri olsaydım kalbim kırılırdı, ama onun çektiği azaptan emin olduğum için bildiklerimi yazabilecek kadar öfkemi kontrol edebiliyorum. Öncelikle insanlık tarihinin en büyük toplu katliamcılarından biri olması, onun istisnai olduğunu size düşündürtmesin. Kissinger, A B D başkanları Nixon ve Ford ile dolaysız, kalan diğer tüm A B D başkanları ile dolaylı olarak çalışmış bir ölüm makinesiydi. A B D yerleşik düzeninin bir yansımasıydı. Kissinger neyse A B D odur, A B D neyse Kissinger odur. Yazının kalanının bu çerçevede anlaşılması elzem. Almanya'da bir Yahudi olarak dünyaya gelen Kissinger, bin dokuz yüz otuz sekizde ailesiyle birlikte A B D'ye göçtü. bin dokuz yüz kırk üçte A B D ordusunda görev aldı. Harvard'da yüksek öğrenimini tamamlayıp akademik kariyerini inşa ederken, C I A'in Avrupa İstihbarat Okulu'nda da eğitim verdi. Yani A B D, Avrupa ve Japonya'da taş üstünde taş bırakmazken, Kissinger C I A ajanlarını eğitmekle meşguldü. bin dokuz yüz altmışta siyasete girdi. New York valisi Nelson Rockefeller'ın bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz altmış dört ve bin dokuz yüz altmış sekiz yıllarındaki başkanlık kampanyalarında kıdemli dış politika danışmanlığı yaptı. A B D Başkanı Nixon tarafından Ulusal Güvenlik Danışmanı olarak atandığında takvim yaprakları bin dokuz yüz altmış dokuz yılını gösteriyordu. Kissinger bin dokuz yüz yetmiş üç yılından itibaren A B D'nin Dışişleri Bakanlığı görevini de üstlendi. Bu iki görevi bin dokuz yüz yetmiş beş yılına kadar sürdürdü. Kissinger'ın A B D dış politikasına getirdiği anlayış basitti, dış politikasının testi olarak kendisinden ahlaki mükemmellik talep eden bir ülke, ne mükemmelliğe ne de güvenliğe ulaşabilir. Kissinger, mükemmel bir ahlaksızdı. Vietnam'da A B D'nin işlediği bütün savaş suçlarına rağmen kazanamayacağını anlayınca ülkesinin askerlerini geri çekti. Yıllar önce yapılabilecek bir barış anlaşmasını geciktirdiği için Nobel Barış Ödülü'ne layık görüldü. Bu sırada Kamboçya'da ölü sayısı beş yüz bine ulaşan seri bombalama emirlerinin her birinin altında imzası vardı. Laos'a iki yüz yetmiş milyon parça tesirli bomba atılması onun eseriydi. Kissinger, bir Siyonist olarak İsrail'in çıkarlarına hizmet etmekten geri durmadı ve bununla da övündü. İsrail'in bin dokuz yüz altmış yedi yılında işgal ettiği bölgelerden çekilmemesini sağladı. bin dokuz yüz yetmiş üç Arap-İsrail Savaşı sırasında Mısır'ın mevzi kazanmaya başlaması üzerine Amerikan tarihinde İsrail'e en büyük silah yığınağını gönderdi.
Bir yandan Mısır'ı Birleşmiş Milletler kararıyla ateşkese zorladı, diğer yandan İsrail'i defalarca ateşkesi bozup saldırmaya teşvik etti. A B D ordusunun, İsrail'in kazanması için Sovyetler Birliği ile çatışmayı göze alacak bir alarm durumuna geçmesini sağladı. Kissinger, A B D'nin İsrail'e verdiği desteğin ardından Arap ülkelerinin başlattığı petrol ambargosuna karşı koymak için bu ülkelere baskı yaptı. Bu baskının sonunda Suudi Arabistan'ın Filistin dostu Şehit Kralı Faysal'ın, yeğeni tarafından öldürüldüğünü de hatırlatalım. Kissinger'ın kanlı eli sadece Güney Asya ve işgal altındaki Filistin'de değildir. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Şili'de Latin Amerika'nın seçimle iktidara gelen ilk sosyalist devlet başkanı olan Salvador Allende'nin General Pinochet tarafından devrilmesini ve başkanlık konutunda öldürülmesini organize etti. Kissinger'e göre Allende hükümeti bir virüstü ve durdurulması gerekiyordu. Bu düşüncesini hayata geçirmek için Şili'de on binlerce insanın öldürülmesinin fikir babası oldu. Sovyetler Birliği'nin güçlenmemesi bahanesiyle ellerini masum insanların kanlarıyla yıkamaktan hiç vazgeçmeyen Kissinger, Çin ile A B D arasındaki diyalog kapısını açan adam olmayı da ihmal etmedi. Arjantin, Uruguay, Bangladeş'teki suçlarını anlatmaya yerim kalmadı. Amerikan dış politikasının altmış yıllık kanlı tarihinde özel yeri olan bir canavar, leş olup gitti. Azabı çetin olsun.